Merhaba. Kağıt fatura kesme izni olan firmalar fatura tasarımlarını Ticimax yönetim paneli üzerinden gerçekleştirebilirler. Bu işlemin amacı sipariş içerisinde bulunan bilgileri yazıcıya doğru konumlarda göndererek fatura kağıdı üzerine doğru bir çıktı almaktır. Fatura tasarımlarınızı tasarım sekmesi altında bulunan fatura tasarımı alanından gerçekleştirebilirsiniz. Yeni ekle dedikten sonra faturanıza bir tanım verebilir, kağıt ölçülerinizi milimetre cinsinden girebilirsiniz. Faturada kullanılacak font bilgisini girdikten sonra yazıcıya kaç adet kopya yönlendireceğini seçebilir, kalan diğer alanlarla faturanızı kişiselleştirebilirsiniz. Şablon resmi alanından faturanızın doğru bir şekilde taratılmış halini yüklemeniz gerekmektedir. Fatura ayarlarınızı kaydettikten sonra ilgili şablonu mavi dosya ikonuna tıklayarak tasarlayabilirsiniz. Hangi parametre hangi kısımda görüntülenecek, tut sürükle yöntemiyle bunu belirleyebilir. Sol tarafta bulunan parametreleri dilediğiniz alanlara konumlandırabilirsiniz. Tasarım süreciniz bittikten sonra sol üstte bulunan yeşil ikonla kaydedebilirsiniz. Fatura tasarımındaki kağıt faturalarınızı siparişler, siparişler listesi alanından eylemler sekmesindeki fatura kes butonuyla kolayca yazıcıya yönlendirebilir ve doğru alanlarda doğru bilgilerin görüntülenmesini sağlayabilirsiniz. Ancak bu konuda faturanızın doğru çıkması için fatura kağıdınızın yazıcıya doğru yerleştirildiğinden emin olmanız gerekmektedir.